Türkiye'nin FETÖ, P K K ve DAEŞ başta olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı mücadelesi artan bir tempoda devam ediyor. Son bir ayda yurt içinde ve sınır ötesinde dördü büyük on yedisi orta çaplı olmak üzere toplam yirmi bir operasyon icra edilirken söz konusu operasyonlarda yüz otuz dokuz terörist etkisiz hale getirildi.
yirmi dört Temmuz iki bin on beşten bugüne kadar toplam on bin beş yüz kırk dokuz, bu yılın başından itibaren ise iki bin seksen bir terörist etkisiz hale getirilmiştir. Eylül ayında ise yurt içinde ve sınır ötesinde dördü büyük, on yedisi orta çaplı olmak üzere toplam yirmi bir operasyon icra edilmiş ve yüz otuz dokuz terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Terörle mücadeleye yönelik operasyonlarda sadece terör unsurları hedef alınıyor.
NATO'da kullanılan ve dünyaca kabul görmüş hedef belirleme usulleri kullanılarak tespit edilen söz konusu hedefler dost ve müttefiklerimizle koordine edilmekte olup, operasyonlarımızda sivil halkın can ve mal güvenliği ile çevrenin korunmasına azami dikkat ve hassasiyet gösterilmektedir.
Sınır güvenliği ile ilgili çalışmalarsa şu şekilde.
İçinde bulunduğumuz iki bin yirmi bir yılında İran sınırında yetmiş yedi bin otuz dört şahıs engellenmiş, bin beş yüz altmış iki şahıs yakalanmıştır. Alınan ilave ve etkin tedbirler sayesinde Eylül ayında tüm hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan bin üç yüz seksen sekiz şahıs yakalanmış, yirmi yedi bin altı yüz seksen altı şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Eylül ayında Suriye Harekat Bölgelerinde DAEŞ terör örgütü mensupları dahil olmak üzere yüz kırk sekiz terörist etkisiz hale getirilmiştir.
Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamalarda dikkat çeken bir diğer başlıksa Yunanistan'la ilgili oldu.
Denizlerimizdeki hak, alaka ve menfaatlerimizin korunmasına kararlılıkla ve taviz verilmeksizin devam edilmektedir. Yunanistan'ın son zamanlarda silahlanma faaliyetlerinde artış yaşanmaktadır. Açık kaynaklara kadar yansıyan Yunanistan'ın artan silahlanma faaliyetleriyle Türkiye'ye karşı denge oluşturma gayretinde olduğu değerlendirilmektedir. Denizlerimizdeki